Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle davet sofralarına yakışacak kıyır kıyır sunumuyla ve tadıyla oldukça mükemmel bir kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz tarifin yapımına geçelim. Arkadaşlar, oda sıcaklığında beklettiğimiz 250 gram tereyağını bir kabın içerisine alalım. Ardından 2 adet yumurta, 1 adet yumurta sarısını çıkaralım üzeri için. 1 çay kaşığı sıvı yağ, pardon çay bardağı, yarım kahve fincanı sirke, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave edelim ve karıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar burada tereyağının oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim lütfen. Ardından 4,5 su bardağı un gerekiyor arkadaşlar. Unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim. Bir paket kabartma tozu ekleyelim ve karıştıralım. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı izleyip kanalıma abone olursanız arkadaşlar yeni tariflerle sizlerle olacağım. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Yaptığım ilk tariflerden sizlerin haberi olacaktır. Arkadaşlar hamurumuzu iyice bir karıştıralım. Şöyle bir tezgahın için üzerine biraz un serpelim ve hamuru iyice bir kıvamına getirelim. Arkadaşlar ikinci bir püf nokta ise hamurumuzu iyice bir yoğurmamız gerekiyor. İyice kıvamına gelmesi gerekiyor. İyi sonuç almak için hamurun iyi yoğrulmuş olması gerekiyor. Bu arada yeni tarifler istiyorsanız arkadaşlar, istediğiniz bir tarif varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar, sizlere yapıp gösteririm.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumuz iyice kıvamına geldi. Arkadaşlar şöyle küçük ceviz büyüklüğünde toplarımızı alalım, elimizde getirip götürelim. Ve şekil vermeye başlayalım. Sağdan soldan içe doğru hamurumuzu geçirelim arkadaşlar. Güzel bir kalp şekli verelim. Ardından tekrardan hamurumuzu alıp bir güzel şekil vermeye başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir çöp şiş yardımıyla hamuru şöyle çöp şişe batıralım ve döndürelim arkadaşlar. Saralım böyle. Dönerli şekerler olur ya, onun şeklini verdim ben. Tabi burada fark etmemişim. Telefon biraz yukarıda kaldığı için hamurun şeklini çok çekememişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çubuğu ondan sonra tepsiye bıraktığınızda çekeceksiniz arkadaşlar. Oldukça pratik bir tarif. Ve bir şekil daha arkadaşlar. 3 şeklin olması yeterli zaten. Bu arada kanalımı izleyip videolarıma beğeni ve yorum yapan bütün arkadaşlarıma, abone olan bütün arkadaşlarıma ve abonelerime çok teşekkür ediyorum. İnşallah kanalımı açacağım bu gidişle.
Arkadaşlar şunu da dile getireyim. Bazı arkadaşlar hani short videoları gördüğü için benim tarifi paylaşmadığımı düşünüyorlar. Sayfama ilk girdiğiniz zaman short videolar gözüküyor. Onlar yani böyle reklam amaçlı ben paylaşıyorum. Ana sayfaya girdiğiniz zaman videolar kısmına basın arkadaşlar. Oradan zaten paylaştığım bütün videolar, yemek tarifleri ve tatlı tarifleri çıkacaktır. Seslendirmişim orada arkadaşlar. Bunu da dile getireyim. Çünkü birkaç arkadaşım hani öyle biz görmüyoruz, sadece müzikle görüyoruz demiştiler. Söylediğim gibi yaparsanız arkadaşlar tariflere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Arkadaşlar tepsimizin üzerine pişirme kağıdımızı bırakalım ve kurabiyelerimizi yerleştirelim. Ardından önceden ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını üzerine sürelim. Susamlarımızı serpelim. Bu arada sizden çok özür diliyorum. Yeni fark ettim arkadaşlar. Ben hamuru yoğururken biraz kollarım un olmuş arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Tesettürlü bir bayan olduğum için arkadaşlar kollarımı sıvamıyorum. O yüzden bunu dile getireyim. Tarifi deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Arkadaşlar 160 derecede yaklaşık 20 dakika pişirelim. Fırından fırına değişiyor tabi. Benimkisi 160 derecede arkadaşlar. 20 dakika pişmesi yeterli oldu. Fazla pembeleşmemesi gerekiyor. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.